Evet arkadaşlar, Stuttgart'ta şu anda gördüğünüz gibi karışmaya başladı. Protestolar, arabalar peş peşe. Stuttgart'ta tüm yolları kapattı polisler. Şöyle. Burada da kaza olmuş gibi. Evet, kaza olmuş. Tabii ki bu tarafa bakayım derken kaza yapmışlar. Biz burada şu anda gördüğünüz gibi Stuttgart'ta olaylar, olaylar, olaylar. Evet arkadaşlar, şu anda tüm yolları polisler kapatmış. Corona için burada önlem almışlar. Protestolar koronalar için devam ediyormuş. Ve şöyle, evet arkadaşlar. Şu anda Stuttgart'ın durumu böyle. Korona nedeniyle burada protestolar başladı. Sorumuz Amerika gibi mi olacak acaba Almanya'da, biz de bilmiyoruz. Bakalım ileride daha neler var.